Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yenileme challenge çekeceğiz. Hadi başlayalım. Jingle Bell.
Bunlar beni bu gece kulasız bırakmıyor. Böyle
Sen açık normalde de. Fırsat açıkta da gelmiyor.
beni bu gece şeysiz bırakmıyor, kulasız.
Bir de Azat ne budan istiyor?
Yarın almaya kulam var.
Ne bu değil mi?
Tamam mı?
Ne budan istiyor? Böyle yapmak var. Böyle ağzını böyle açıp kahkaha atmak yok hadi.
Başka bir bardak içiyor, ne diyor ki? Böyle bir şey oldu mu?
Bu ne? Kurtardı lan. Bir inan etmesin. Ha bak dedi. He. Lan güldüm. Bir.
Bu da bitmiş. İyi. Tamam.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bak kulüp oluşturacağım daha sonralarda. Daha sonraki videolarda, şimdi 5G gülersem daha sonraki videolarda açıklama kısmında daha sonra kulübün adını vereceğim, isteyen katılsın. Ne yapıyor bu ya? Ne oluyor? Bu ne? Bir şey anladım söyleyemem. He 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 diyor.
Sen beni tehdit mi ediyorsun? Ben tehdit etmem. Pişman ederim. Anandan doğduğuna pişman ederim.
Tamam.
Arkadaşlar 2 dakika. Tamam, devam edebiliriz. Hadi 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 hadi. Aferin lan yok. Peki toplayamıyorum. Neyse. Balle gelirse balle.
Polat Alemdar.
Hayır, Shelly. Ama güzel kıyafet.
Filden büyük fil avcısı var.
Adamın Shelly'yi koymuşlar. Yine mi Joe?
Fil avcısından da büyük Allah var.
Yine mi?
Hadi hadi. Rosa alacak deme bana. Rosa alacak deme bana. En sinir olduğum karakter şu an. İyi almadı. Aferin Penny. Ne oluyor? Bunlar gücünü kullandı. Aferin. Kafası nerede? Kafası bir... Ha, bu yeni gelmiş. Bunun kafası kopuyor. İyi değil mi? Ölmüyor mu acaba? İyi mi? Yorumlara yazın. Cüneyt Recep İvedik. Vursana bana, vursana. Ben bunu izledim, çok komik. Vursana diyor. Osmanlı tokadı yapıştırıyor.
Görüyorsunuz değil mi? Nasıl yıldırım gibi hareket ediyorum. Şimşek gibi hızlı olacaksın.
Şak. Yapıyor, bitiyor işte.
Açtın mı ya? Benim canım yanmaz kardeş.
Osmanlı tokadı. Osmanlı bak. Tokadı yapıştırmanı istemiyorsan Recep gidersin bak. Bak diyor. Ördek misin de bak diyor.
Hey bro, watch your jet. Watch your jet, bro. Watch your jet.
Arda, sonra kalkmamışsın ya. Sonra
Arkadaşlar diyor. Ne oluyor? Ha, video
15 kişiye saldırdım. Vurdum vurdum saymadım.
Kaslı mı? Kasıyor mu? Video bitti. Ha bitti. Güle güle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ve hoşçakalın. Ses geliyor.
Kapat, kapat kapıyı. İçeri gel.